Evet arkadaşlar, hepinizi selamın en güzeliyle, Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Ee, her kim hangi dilde anlıyorsa o dilde selam olsun herkese. Evet arkadaşlar, çevredeki arkadaşların bazı talepleri doğrultusunda şu namaz konusunu konuşacağız. Şimdi namazda bir ayrım yapılıyor. Farz namazları, sünnet namazlar. Arkadaşlar, sünnet namazları diye bir namaz yoktur. Namazların hepsi sünnettir zaten. Bu sünnet konusu bir kere yanlış anlaşılıyor. Sünnet nedir? Allah'ın emrettiği şeyi peygamberin uyguladığı ibadete sünnet denir. Bu yanlış anlaşılmış. Yani Allah'ın emri dışında peygamberin yaptığı işlere sünnet diyorlar. Öyle bir şey yok. Allah'ın emrettiği farzlara, farzları peygamberin uygulamasına sünnet denir. Dolayısıyla da namazlarda da sünnet namazı diye namaz olmaz. O sünnet namazı diye adlandırılanların gerçek adı nafile namazdır. Her ne kadar Türkçe'ye gereksiz anlamıyla geçmiş olsa da nafile, Kur'an'daki anlamı o değildir. Kur'an'da artı, ekstra demektir. Yani nafile demek ekstra, artı bir değer kazanmış demektir. Yani normal emirlerin dışında sana artı ekstra bir emrimiz daha var demektir. O yüzden nafile namazdır onlar. Yani sabah namazının sünneti, öğle namazının ilk sünneti, son sünneti böyle olmaz. Böyle niyet de yapılmaz. Niyet ettim Allah rızası için Allah adına nafile namaz kılmaya diye niyet edilir. Sünnet diye niyet olmaz. Sünnet değil çünkü o. Yani emir değil. Allah'ın emri değil. Allah'ın emri olursa sünnet olur. Bunları bir bilelim. Mesela belirli vakitlerde işte kuşluk vaktiydi, gece vaktiydi filan böyle akşamdan sonra belli vakitlerde kılınan namazlar var. İşte teravih namazı var vesaire.
Teheccüd denilen o namazın ismi değildir. Vaktini bildirdiği için teheccüd denir. Yani niyet ettim Allah razı olsun teheccüd namazı kılmaya denmez. Bir yanlış bir ifade. Ve bu zaten peygambere emredilmiş bir emirdir. Peygambere özeldir. Normal ümmetin teheccüd namazı dediğimiz gece vakti namazını kılma zorunluluğu yoktur. O peygambere özeldir. Ha, kılarsanız kötü mü olur? Yok. Kılın. Yani ben, burada yanlış anlaşılmasın. Ben ibadetlere karşı değilim. Yani ne kadar çok namaz kılarsanız o kadar iyi. Elbette. yedi yirmi dört isterseniz kılın. Ama e, niyeti e, doğru yapalım, doğru bilelim. Teheccüd namazı diye bir namaz e, niyeti olmaz. Yani teheccüd gece uyanış, gece kalkış, uykudan uyanmak, uykuya ara vermek demektir. O da bir nafile namazdır. Ve peygambere emredilmiş. Yani biz bizlere, yani biz ümmetlere emredilmemiş. Ha biz de kılarsak olmaz mı? Olur. Niye olmasın? İbadet ne kadar güzel bir şey. Kılalım. Ama kılmadığımız zaman bir sorumluluğumuz yok. Yani bir teheccüd namazı kılmazsak Allah bize herhangi bir sorgu sual sormaz. Ama peygambere sorar çünkü ona özel emretti. Bizim sorumluluğumuz yok. Kılmadığımız zaman sıkıntımız yok. Ama kılarsak ekstra kârımız. Kılalım. Gece uykunuzdan uyandığınızda niyet ettim Allah rızası için nafile namaz kılmaya diye niyet edersiniz ve o gece namazları e, tek sayılı rekatlarda olur. üç olur, beş olur, yedi olur, dokuz olur. Yani tek rekatlı olması lazım. En azı üç e, rekattır. Yani ona vitir denir. Vitir namazı. Mesela gün içinde kıldığımız namazlardan da akşam namazı da bir vitir namazdır. Niye vitir? Üç e, rekatlı olduğu için tek sayı. Tek sayılı olduğu için o da bir, bir çeşit vitir namazıdır. E bu da vitir. Gece e, namazı da yani teheccüd namazı dediğinizde vitir namazıdır. Tek rekatlı olur. İster üç kılarsınız, ister dokuz kılarsınız. Yani size kalmış. Ha kılmasanız sorumlu musunuz? Değilsiniz. Ee, ondan peygamber sorumlu, siz değilsiniz. Gelelim namaz vakitlerine. Bakın.
Bütün namaz vakitlerini Allahü Teala Kur'an'da belirtmiştir. Namazı kılma şeklini de rükünlerine varana kadar ayetlerini tarif etmiştir. Birçok surede yani böyle dağılmış şekilde anlatıyor. Ee, yani tek bir ayette bütün namazları toplamış değil. Değişik surelerde, değişik ayetlerde bütün namazların rükünleri, şekli, şemali, zamanı, vakti her şey açıklanmıştır. Bu zaman konusunda sıkıntı çeken arkadaşlar var. Lütfen sıkıntıya girmeyin. Allah ayetinde size göre diyerek görsel bir zaman kavramı veriyor. Yani o dönemde insanlar ellerinde kronometre yoktu. Şu anki kullandığımız saat yoktu. Güneşe, aya, yıldıza, ne bileyim neye göre, yani şeye, e, asranın, yani gökyüzünün pozisyonuna göre Allah tarifler vermiş. Size göre, yani sizin gözleminize göre nasıl görüyorsanız o şekilde yorumlayın şeklinde e, tariflerde bulunmuş. Dolayısıyla kronometrik bir şey yok. Vay ezan okundu, tüh geciktim, olmadı falan. Bu, bu şeydir, bu şeytanın vesvesesidir. Böyle paniklemeyin. E, o dönemde insanlarda saat yoktu ya. Gökyüzüne bakıyordu, güneşe bakıyordu, ne bileyim aya bakıyordu, havanın ısı durumuna bakıyordu. Mesela en rahat tespit edilecek bak e, vakitte sabah namazıdır. Fecr-i sadık denir. Allah tarif etmiş. Gökyüzüne kızıllık çöktüğü zaman beyaz iplikle siyah ipliği ayıracak şekle geldiğinde diyor. Yani bir tarifi var ve burada başında da uyarıyor. Size göre. Yani sizin gözleminize göre. Bu, ya ben elli yedi yaşındayım. Benim gözüm zor görür. Öteki yirmi yaşında gözleri cıldır cıldır. O farklı fark edebilir, ben farklı fark edebilirim. Yani aramızda en az beş dakika on dakika oynar. Ben seçemeyebilirim, iyice seçmeye çalışırım, beklerim. O direkt fark edebilir, gözleri sağlam olduğu için.
O yüzden diğer şahısla benim aramda fark olabilir. Allah da zaten size göre diyor. Kendinize göre, yorumunuza göre, gö- nasıl görüyorsanız diyor. O yüzden burada bir e, kronometrik öyle saniyelik şeyler aramayın. Yok ya. En böyle belirgin vakit akşam namazıyla sabah namazıdır. Akşam da işte güneş batınca diyor. E ikinciyi ne yapalım? Yatsıyı ne yapalım? Öyle de belli. İşte güneş tepeye çıkınca belli bir vakit sonrasında kılınır diyor. O da yaklaşık belli. İkindiyle yatsı çok karışık. Gecenin karanlığı çöktüğünde diyor. Havanın soğuduğu an. Yani onu dışarıda siz hissetmelisiniz. Yani tahminde bulunacaksınız orada. Bu yarım saat, bir saat fark edebilir. E ikindi vakti keza öyle. O da bir yarım saat fark edebilir. Bu kadar dakik kendinizi tedirgin etmeyin. Şimdi sabah diyelim uyanamadınız. Allah'ın şuna müsaadesi var. Uyanamadın. Diyelim ki ezan vakti uyanamadın. Fecr-i sadıkta uyanamadın. Kalktın, güneş doğdu. Kıl. Ne zaman uyandıysan o zaman kıl. Ama kıl. Saat önemlidir. Orada saati önemsemeyin. Namazı önemseyin. Yani Allah'a olan sözünüzü önemseyin. Geç kaldım, bugünkü namaz gitti falan filan diye öyle bir umutsuzluğa düşmeyin. Allah umutsuzluğu sevmez. Ee, baktınız vakit geçti, olsun. Yani ancak uyanır. O sizin elinizde olan bir şey değil. Uyku bastı, uyandı. Çünkü bunun örneği yaşanmış. Peygamberimiz ordusuyla beraber savaştan dönüyor. Bir yerde konaklıyorlar. İşte birkaç nöbetçi dikiyorlar. Kalanı yatıyor, uyuyor. E, nöbetçiler de yorgun. Aynı yerden geliyor. Aynı savaştan geliyorlar. Aynı yorgunluğu yaşıyorlar. Nöbetçiler de uyuklamış. Bir uyanıyorlar, güneş doğmuş. Peygamberimiz olsun diyor. Hadi namaza. Namaz kıldırıyor. Çünkü elde olan bir şeydir. Bu insanın iradesiyle olan bir şey değil ki.
Elinde olmadan uyuklamış, geç kalmış. Ama görev ifa edilmeli. Gün içinde de iş telaşınız olur, bir şey olur. Diyelim ki öğle namazını kılacaktınız. İşte şunu şunu yapayım, halledeyim, kılarım, kılarım dediniz, ertelediniz derken o ara hayda baktınız ikindi namaz okunuyor. Ve fark ettiniz. Ya eyvah ben öğle namazını kılmadım. Abi hemen önce öğle namazını kılıyorsunuz. Sonra ardından ikindi namazını kılıyorsunuz. Fark ettiğiniz anda o sizin iradenizle alakalıdır. Biliyorsunuz din akıl ve iradeyle alakalıdır. İrade dışı olan şeylerden sorumlu değilsiniz. Unuttunuz, bir telaş. Sonra fark ettiniz. Fark ettiğiniz an kılın. Saate bakmayın, zamana bakmayın. Ne zaman olursa olsun. Fark ettiğiniz an. Fark ettiğiniz an sorumlusunuz. O an yerine getirin. Zaman önemli değil. İşte akşam namazı. E yoldasın ya trafiktesin, arabadasın, boğuşuyorsun trafikle. Heve ele ula, eve ulaşayım da namaz kılayım. Geç kaldınız. Olsun. Eve vardığınızda kılın. Ha, abdestiniz varsa arabada kılın sürerken. Ha, o an o imkanınız yoksa mecbur eve kadar bekleyeceksiniz. Çünkü o sizin elinizde olan bir şey değil. Eve vardığınızda kılarsınız. Allah bunları kabul eder. Yani böyle kronometrik değildir. O yüzden kendinize böyle şeytani vesvese vermeyin. Bu olmaz, şu olmaz, böyle olmaz. Şu. Çünkü yahu ne diyorum? Kur'an'ın indiği dönemde kronometre, saat, maat yoktu. Gökyüzüne, güneşe, aya, yıldıza, ona buna göre yani zaman ayarlanıyordu. O yüzden her birinde en az yarım, yani en az yarım saat tolerans vardı. O yüzden bu kadar telaş yapmayın, sıkıntıya sokmayın kendinizi. Rahat olun. Hedefiniz ibadeti yerine getirmek olsun. Zaman olmaz. Zamanı unutun. Unuttuğunuz zaman da ne zaman fark ettiysen o an sorumlusunuz. Hemen e, görevi yerine getirin. Size diyeceğim bu. Teheccüd namazını da böyle e, kılmaya adet edilmiş arkadaşlar kılmadığı zaman sorumlu değil. Çünkü o peygambere emirdir o. Normal bizim gibi ümmete emir değildir. Artı e, nafile namazlarda ayet zor şey e, Nafile namazlarda evet, reflü var. Boğazım gıcıklanıyor. Kusura bakmayın. Hem ülser hem reflü var. Şimdi rekat sayılarında zorlama olmaz nafile namazlarda. Mesela teravih namazı. yirmi rekat. Ya yirmi rekat şart değil ki. Zaten o nafile bir namaz. Allah'ın emri değil ki. İster kırk kılarsın, ister on kılarsın, ister iki rekat kılarsın. Sonuçta Allah için adanmış bir namaz. Gönlünüzden nasıl kopuyorsa öyle kılın. İlle şu kadar rekat olacak diye bir şey yok. Zaten teravih namazının anlamı şudur. Rahat rahat e, kılınan namaz demektir. Yani zamana yayılan, rahat kılınan namaz. Bizde de tam tersi yapılmış. Ya daha Fatiha okumadan adam rüküye eğiliyor. Nasıl bir namazdır? Böyle namaz mı olur ya? Böyle hızlı hızlı namaz olmaz. Namaz huşu içinde. Yani Allah adına, Allah'a hediye edilmelidir. Yani Allah adına kılınmalıdır. Öyle alelacele baştan savar gibi al, ne halin varsa gör der gibi olmaz ki. Namaz huşu için olur. Yavaş yavaş. Zaten teravih o demektir. Teravih, ravih, rahat. Yani rahat olarak. Rahat rahat, yavaş yavaş kılınan namaz demektir. Bizde de tam tersi yapılıyor. Hızlı hızlı kılınıyor. Ya yirmi rekat kılana, kılacağına, öyle hızlı hızlı baştan savma kılacağına beş rekat kıl, dört rekat kıl, rahat rahat kıl, Allah'ı içinde hissederek kıl. O daha makbul. Böyle rekat zorlaması olmaz. Bunları da bilin. Herkesi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın.